Gecenin maçında Alkolik Bilbao ile Sosyete Madrid karşı karşıya geldi. Ee, kıran kırana bir mücadele oldu açıkçası. Ee, tempolu bir maçtı. üç iki kazanmasını bildiniz. Neler söylersiniz arkadaşlar maçla ilgili? Terlisiniz tabii. Kısa kısa.
İlk maçımız heyecan, stres, e, baskı vardı üzerimizde. İlk yarıda bunu en iyi şekilde kapattık. Bu baskıyı sindirdik içimizde. Oynadık, oyunumuzu oynadık. İkinci yarı biraz silik kaldık diyebiliriz sahada ama ilk yarıdaki iki sıfırı koruduk ve daha sonra e, son dakikalarda gelen golümüzle beraber maçı kazanmasını bildik diyelim.
Evet. Tebrik ederiz. Evet, kaleden devam edelim.
Hocam valla beklediğimiz sonucu aldık.
Şimdi reisler.
Hani düşünüyorduk galibiyeti alacağımızı.
Evet.
Zor bir maç oldu bizim için. Yani daha önce normal halı saha maçları yaptığımızda gene aynı düşünüp de yapmadık fazla.
Evet.
Ama bu maç biraz çalıştık.
İlk maçınızı kazanmasını bildiniz diyebiliriz.
Aynen öyle, doğrudur.
Evet. Bize takım olarak sizi arkadaşlar tebrik ederiz ilk maçınızda. Önümüzdeki maçlarda başarılar.
Eyvallah, teşekkür ederiz.
Sağ olun, teşekkür ederim.